Belki garip gelecek ama her şey aslında bir şiir ile başladı. Hayatımı genişleyen halkalar halinde yaşarım ben. Nesneler üzerine açılan birim birim. Sonuncuyu belki başarmak gelmez elimden ama yine de denemek isterim. Rilke'nin bu dizeleriyle senenin başında karşılaştım ve sonrasında o dönem yaşatmaya çalıştığım yaşam felsefemi en iyi özetleyen dizeler olduğuna karar verdim. Bazı insanların şiirde epistemolojik tutarlılık aradığını gördüğümde açıkçası bu durum beni hayrete düşürüyor. Sonuçta şiir veya edebiyat analitik argümanlarla birlikte bilimsel bir araştırma yaptığımız bir yer değil ama Rilke'nin bu sadece 3 dizesi aslında neler neler anlatıyor. Aslına bakarsanız burada neredeyse Hegelci bir diyalektikle karşılaşırız. Hatta bana sorarsanız cümledeki neredeyse fazla, doğrudan Hegelci diyalektikle karşılaşırız. Şöyle düşünün, başlangıçta şu kadarlık bir halkasınız. Sonrasında daha büyük bir halka haline geliyorsunuz. Bu hareketin olması için öncelikle başlangıçta olduğunuz halkayı değillemeniz, olmadığınız bir şey haline gelmeniz ve sonrasında onu da içermek suretiyle tekrar değillemeniz, tekrar dışarı çıkmanız, tekrar içermeniz ve değillemeniz gerekir. Almanca'da bir kavram var ya, kapsayarak aşma, Aufhebung. Rilke'nin dizelerinde gördüğüm şey tam olarak böylesi bir süreç aslında. Bugün 1 Ocak 2023 ve ben aslında 12 yaşındaki Dilara'yı da, 21 yaşındaki Dilara'yı da, 2017'deki anılarımı da her şeyi hem bir açıdan içeriyorum hem de bir açıdan onlardan daha fazlasıyım, değil mi? Çünkü aslında benliğimizin, belleğimizin, yaşantımızın kendisi diyalektik bir süreç. Tıpkı genişleyen halkalarda olduğu gibi. Aslına bakarsanız entelektüel gelişimin iki farklı hali var. Bunlardan biri diğerine üstün değil. Çünkü her biri kendi zenginliğini barındırmakla birlikte her biri bazı şeylerden de sizi yoksun bırakıyor. İlk olarak şu derinleşme kavramına bakalım. Derinleşmek nasıl olur? Durduğunuz bir nokta vardır ve o noktadan aşağı doğru toprağı eşelemek suretiyle ilerlersiniz. Bir ilerleme vardır ama bu durduğunuz yerden aşağı doğru ilerleyen bir süreçtir. Bir diğeri ise genişlemek. Bu defa durduğunuz yer şurasıysa onun etrafında giderek açılan halkalar, yani genişleyen halkalar halinde genişlersiniz. Bu defa derinleşme hareketinde olduğu kadar o konu hakkında zenginliğe sahip olmazsınız ama daha geniş bir perspektiften görmeye başlarsınız. Biri kısıtlı, diğeri ise görece sığ bir bakış açısı. Ve aslına bakarsanız her ikisi de ilerleme. Biri aşağı doğru, diğeri ise öteye, ötedeki karşılaşmalara. Ve sonrasında konuyu kendimle tartışırken şöyle bir yere vardım.
İlerlemek, nerede durup derinleşeceğine karar verene kadar genişlemek olmalı aslında. Ve bu genişleme hareketi de mevcut olanı değilleme ve aşma olacağı için aslında beni her bilimsel ve felsefi araştırmanın dayandığı o en temel iki dürtüye getirdi. Şüphe ve merak. Modern felsefenin kurucusu olarak kabul edilen René Descartes şöyle söyler. İnsan hayatında en az bir kez bildiği her şeyden şüphe etmelidir. Filozoflardan farklı şekillerde ilham alabiliriz, değil mi? Descartes benim için kurmuş olduğu dualist sisteminden bile daha çok bu satırlarıyla öne çıkar. Çünkü o bu satırları yazdığında 40'lı yaşlarının başındaydı ve göstermiş olduğu cesaret bana her defasında ilham verir. İnsan hayatında en az bir kez bildiği her şeyden, bedeninden dahi şüphe etmelidir. Bu mesele giriş bölümünde bahsettiğim derinleşme konusuna bizi geri getiriyor aslında. Farkında olun ya da olmayın, hayatınızın bütününü bazı metafizik ön kabullere göre yaşarsınız. Varlık nedir? Maddi bir şey midir? Tinsel midir? Asıl olan dünyevi olan mıdır? Yoksa dünyevi olan sonludur ve asıl olan ölümden sonraki yaşam mıdır? Sabah uyandığınızdan akşam yatana kadar gerek politik gerek etik türlü seçimleriniz, kararlarınız her defasında farkında olun ya da olmayın varlığa dair bazı metafizik ön kabuller barındırır. Ve biz entelektüel gelişmenin sadece derinleşme hareketinden mevcut olduğunu söylediğimizde aslında ortada bir zemin vardır, bir temel vardır ve o temel üzerine sürekli olarak yükselen katlar inşa etmeye girişiriz. 5. katı atarsınız, 7'yi atarsınız, 9'u atarsınız. Ama Descartes bize şunu söylüyor. Ya üzerine katlar çıkmaya devam ettiğin temel yanlışsa? Bu mesele benim için 2022'nin en büyük problemlerinden biri haline geldi. Hani diyorum ya, her birimizin farkında olalım ya da olmayalım, aslında bazı ön kabulleri var, bazı görüşleri var. Bazı insanlar bana felsefecilerin objektif olması gerektiğinden bahseder. Yani bir felsefecisin ama taraf tutuyorsun derler. Bu fikre hiçbir zaman katılmam. Çünkü aslında bir felsefeye sahip olmak demek, tuğlalar ekleyerek inşa edilen bir sistem kurmak demek, belirli bir dünya görüşüne sahip olmak, dünya resmine sahip olmak demek. Doğal olarak isteyin ya da istemeyin, felsefi yolculuğunuz her ne kadar objektif bir yerden başlasa da günün sonunda bir felsefeye sahip olmak demek, bir taraf olmak demek. Bu durumun üzerine düşündükçe hazır doktorada ders dönemini bitirmiş ama tez yazma işine girişmemişken durduğum noktada derinleşmek suretiyle başka bir şeyi göremeyecek hale gelene dek önce genişleme kararı aldım. Çünkü aslına bakarsanız dünya dediğimiz şey sadece uzay zamanda asılı duran soluk mavi bir nokta değil. Aynı zamanda farklı kültürlerin kendi değer yargılarıyla an be an işledikleri, ördükleri bir ağ aslında. Asya'da, Uzak Doğu'da, Orta Doğu'da, Kuzey Afrika'da, Orta ve Güney Amerika'da insanlar varlığı, ölümü, yaşamı nasıl kavruyorlar aslında? Zaten böylesi bir merak 2022'nin hemen başlangıcında beni Meksika'ya kadar sürüklemişti. Sonrasında bu halkaları olabildiğince iterek genişletme meselesi hayatımın amacı haline geldi. O yüzden bu videoda şunu duyurmak istiyorum. Birlikte hem fiziksel hem zihinsel muhtemelen bir seneyi aşacak bir süreliğine yola çıkıyoruz. Biz buna kendi yanımızda benimle birlikte çalışan değerli ekip arkadaşlarımla birlikte Felsefi Gezi Belgesel Projesi dedik. Aslına bakarsanız böyle bir tür tam olarak var mı emin değilim. Morgan Freeman'ın Tanrı'nın Tarihini veya Samsara Baraka gibi belgeselleri izlemiştim ama benim amatör bir şekilde şu an girişmekte olduğum belgesel projesinin biraz daha farklı bir anlamı var. Ben günün sonunda varlığa dair kurmuş olduğu bütün sistemi Descartes'in fısıltısıyla birlikte paranteze alan ve farklı kültürlerin yaşamı nasıl anlamlandırdığı, nasıl bir felsefelere sahip olduğunu anlamak üzere dolanan bir gezgin felsefeciyim. Bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama 2023 yılında Ocak ayının ikinci haftası İstanbul'dan Yeni Delhi, Hindistan'a doğru yola çıkıyorum. İlk rotam Asya olacak ve yaklaşık 3 ay kadar sürecek. Burada Hindistan, Nepal, Sri Lanka, Tayland, Endonezya ve Japonya'yı ziyaret edeceğim. Sonrasında Orta Doğu, sonrasında Kuzey Afrika, oradan Orta ve Güney Amerika ile birlikte bu yolculuğu tamamlayacağım. Hayır, tamamlamayacağım. 4 kültür oldu. 5. kimdi? Yunanistan. Elbette yolun sonunda yeniden batıya gidip batı felsefesini de yeni gözlerle görmem gerekecek. Öncelikle Asya ve Uzak Doğu olmasının belirli başlı felsefi nedenleri var. Bir açıdan beni takip edenler bilir, ben varoluşçuyum ve Schopenhauer'dan Nietzsche'ye pek çok batı felsefecisi Budizm'den etkilenmiştim. Ve zihin felsefesi araştırmalarımda da fenomenoloji ile birlikte Budizm daha görünür, akademik bir araştırma programı haline geldi. Tabii bunun bir de şöyle bir yanı da var. İslam felsefesi ve özellikle tasavvuf üzerine çalışmak istediğim için de Rumi ve Budizm etkisi de malumunuz. Öncelikle Asya kısmını öğrenmem gerektiğine karar verdim. Peki her şey kulağa güzel geliyor ama hem içerikler nasıl ilerleyecek hem de bu nasıl mümkün oluyor? Öncelikle şu mümkünlük konusundan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu felsefi gezi belgesel projemde Podbee Medya ile birlikte ortak yapımcıyız. İlk tanıştığımız günden beri onlara ben bir noktadan sonra Hindistan'a gidip Hinduizm üzerine bir şeyler yapacağım diyordum ve onlar da podcast dünyasında yaptığı yeniliklere bir ek daha ekleme kararı aldılar. Daha önce olup olmadığından çok da emin olmadığımız bir şey yapmaya girişmiş olacağız. Bu proje sadece bir podcast projesi değil, sadece bir YouTube projesi değil. Burada bir üçgen üretim hattı olduğunu söyleyebiliriz. İlk olarak dış görü dediğimiz bir bölüm var.
Dışgörü YouTube kanalımda sürecek. Kanalın normal şartlarda yayın takviminde olan videolara ek olarak her 15 günde bir belgesel niteliğinde videolar yayınlayacağız. Hem video dünyasının olanaklarından faydalanmak istiyoruz hem de isminden anlayabileceğiniz gibi dışgörü, gittiğim ülkelerde benim kaydetmiş olduğum görüntülerin üzerine tıpkı normalde Dilozof'ta bir teori, bir öğreti nasıl anlatılıyorsa o şekilde sizinle buluşacak. Ve bu kısımda örneğin Tayland'a gidip sessizlik orucu Vipassana deneyeceğim veya Tibet'e gidip Tai Chi deneyeceğim. Bunların her birini şu an planlıyorum ve bahsederken yerimde duramıyorum. Bu videoyu kaydederken karnıma ağrılar girdiğinden emin olabilirsiniz. Özellikle ilk adım olan Asya'da 3 aylık sürede 8 tane YouTube videosu yayınlayacağım. Dışgörüden sonra bir de içgörü bölümü var. Bu kısım biraz daha enteresan. Bu ses kayıt cihazı bana Podbee'den geldi. Normal şartlarda seyahat eden insanların YouTube videoları çektiğini zaten şahit olursunuz. Ama hem YouTube hem podcast yapmış biri olarak şunu söylemeliyim ki aslında bir YouTube videosu çektiğinizde bu bir vlog bile olsa meselenin doğallığı biraz bozuluyor. Tripod çıkartmak, ışığa bakmak, kadrajı ayarlamak, anlık duygu durumlarını kaydetmek gerçekten zorlu. En azından benim için zorlu. Bu noktada biz de farklı bir şey denemek istedik. Bu ses kayıt cihazı 7 gün 24 saat boyunca elimde olacak ve sabah uyandığımdan bir şehri gezerken arka plandaki seslere, bir hostelde ettiğim muhabbete, her şeyi kaydetmeye çalışacağım. 7 gün 24 saatin değil de önemli kısımları birleştirdiğimiz bir ses günlüğü gibi olacak. Bunları da podcast programım Dilozof ile Dünyaya Fırlatıldık'ta ayrı bir oynatma listesi halinde yayınlayacağız. Bir hafta YouTube'da dışgörü, bir hafta içgörü olarak podcast çıkacak. Ama üçgen demiştim, ya üçüncüsü ne derseniz o da elbette kitap olacak. Onun felsefi bir seyahatname olmasını istiyorum. Aslına bakarsanız benim de ilk kitabım olacak ve ben ilk kitabımın akademik bir çalışma olmasından ziyade daha bana dair, benim duygularıma, heyecanlarıma, arayışlarıma, düşüncelerime dair bir şey olmasını istiyordum. Malum zaten yazmayı oldum olası severim. Bu bahsetmiş olduğum gibi Meksika'dayken Aposto adlı medya servisinde mail bültenime kayıtlı olan kullanıcılara her hafta bir mektup yazıyordum. Aposto'daki kayıtlı kullanıcılar yine benden ara sıra böyle mektuplar almaya devam edecekler. Ama bunun yanı sıra tüm seyahat boyunca adeta bir felsefi seyahatname, felsefi denemeler dizisi yazmaya girişeceğim. Tabii bu noktada biraz Minerva'nın baykuşu meselesi de olacak. Çünkü bazen günün olayları ancak gün bittikten sonra gece durup düşündüğünüzde anlamlı hale gelir. Sona gelmişken çok arkadaşça ve samimi bir yerden şunu söylemek istiyorum. Aslında bu kararı almak hiç kolay olmadı. Çünkü normal şartlarda benim pozisyonumdaki herhangi biri doktorasını bir an önce bitirmek, akademik kadro bulmak, belki elde ettiği gelirlerle bir araba, ev kredisine girmek, bir düzen kurmak, evlenmek, çocuk yapmaya girişebilirdi.
Bunların hiçbirini küçümsemiyorum ki hayatımın bir noktasında hepsini de istediğimi söyleyebilirim ama ben şu an sadece daha fazlasını görmek ve anlamak istiyorum. Çünkü kafamın içerisinde dünyaya dair bir temsil, bir resim oturtmaya çalışıyorum, değil mi? Yaşamım için anlamlı bir bağlam yaratmaya çalışıyorum. Ve bu bağlamı yaratırken kendime söz verdim. Daha bütüncül, daha holistik bir yerden kurmak istiyorum. Tabii ki de bir yandan kulağa epey ürkütücü geliyor. Yani hem akademideki çalışmalarınız sürekli olarak duruyor ve okulu donduruyorsunuz. Yurt dışında kurmuş olduğum müthiş bağlantılar, aldığım sponsorluklar, aldığım burslar her biri sürekli olarak öteleniyor ve duruyor. Diğer yandan işin bir de ekonomisi var. İnsanlar bana nerede yaşıyorsun dediklerinde her seferinde yanıtsız kalıyorum. Çünkü dünya üzerinde hiçbir yerde bir evim yok şu an. Özetle enerjimi ve bütün maddi kaynaklarımı bu projeye yatırıyorum. Bu bir risk, evet, ama bence bu riski almaya değer. Yaşamı yaşamanın daha felsefi bir yolunu bilmiyorum sanırım. Ve bir yandan da ilk gideceğim yer İstanbul'dan sonra Hindistan. Yaklaşık 2 aydır sürekli aşılar oluyorum. Bir çuvala yakın yanımda ilaç var, kan testleri yapılıyor. Yani bir günde bilet alınıp gidilen bir yolculukmuş gibi düşünmeyin lütfen bunu. Şu an yolun başındayız. Bu yol sonrasında nereye evrilir? Bu proje ne hale gelir? Ne şekilde sürer hiç bilmiyorum. Yol nereye gider onu da hiç bilmiyorum ama her nereye gidecekse gitsin oldukça doğru hissettiriyor. Sadece üretimleri izlemek değil, bir parçası olmak, destekçisi olmak istiyorsanız birkaç tane not eklemek istiyorum. Bildiğiniz gibi bir Patreon hesabım var. Bu Patreon hesabını aslında ben Meksika'ya giderken açmıştım. Ve oradaki destekleme seçenekleri bana yolda bir kahve ısmarla, yemek ısmarla şeklindeydi. Hakikaten yola çıktıktan sonra oradaki hesabı kullanmak istiyorum. Bu yüzden açıklamalar bölümünde Patreon hesabıma bakabilirsiniz. Aposto'daki mail bültenlerimi takibi alabilirsiniz. Ve elbette projenin iki ayağı olan YouTube kanalım ve podcast programımı da takibi alıp bildirimleri açabilirsiniz. Sanırım söylenmesi gereken her şey söylendi. O zaman dilozof yolda diyebilir miyiz? <laughs>